Merhaba arkadaşlar. Sessiz bir yer arıyorum ama maalesef bulamadım. Sukhumvit bölgesindeyim. Eğlencenin çok olduğu yerdeyim. Yoldan uzak bir yere gitmek istedim ama burada da çok gürültü var. Sonuçta videoya devam etmek kararı aldım. Biraz önce bir video çektim. Çok da önemli bir video aslında. O videoyu yarın yükleyeceğim ama bu çekeceğim videoyu bugün yükleyeceğim. Şu anda Tayland'da 4'ü 10 geçiyor. Yani akşama doğru. Dikkat ederseniz hareketli birahaneler, restoranlar yavaş yavaş dolmaya başladı. Ve yine en çok bu bölgelerde bulabileceğiniz hayat kadınları da mevcut. Onlar size zaten işaret ederler, hareket yaparlar. Yani biz bir şekilde iletişim kurmak isterler. O zaman eğer bu iş için buradaysanız görüşür, konuşursunuz ve alır otele götürürsünüz. Yani bir anlaşma yaparsınız, alıp otele götürürsünüz. Ben şimdi bir birhanede oturacağım. Bir de bira içeceğim. Orada daha detaylı anlatacağım. Mesela pazarlık yapan birileri var orada. Ben uzun uzun onları göstermeyi zaten sevmiyorum. Burada kadınların özgür hareket etmelerinin bir sebebi var. Geçen videolarımda da bahsettim. Her gün ben Tayland'da yeni bir şeyler de öğreniyorum ve sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Burada yasal olarak, affedersiniz ama kadınların orospuluk yapması yasak. Yani burada herhangi bir kadın bir şekilde bir erkeğe ya da bir gruba ya da bir firmaya bağlı çalışmaz. Kendi isteğiyle yaptığı şeyi de polisler görmezden gelir. Çünkü o yasaktır. Yani Türkiye'de kadınları nerede bulursunuz? En çok bulacağınız yerler otellerdir ve o işi yapan, pazarlayan kadınları bulursunuz. Ben burada bir bira içeceğim. Burada sohbete de devam edeceğim. Gerçi çok gürültülü ama hem video çekeyim hem de şurada oturayım. Sanırım burası uygun olacak benim için. Evet. Bu bölgede Araplar çok ama birçok mekan da Hintlilerin. Ama buradaki birahanelerin çoğu da zaten Almanların. Evet, kadınlarla ilgili diyordum. Yani burada kadınlar herhangi kişi ya da kuruma bağlı olmadan çalıştığı için, özgür olduğu için polis de onlara karışmıyor. Sonuçta anlaştım, ondan beraber oluyorum.
Dolayısıyla da burada özgür bir şekilde bir hayat kadını para kazanabiliyor, yaşayabiliyor. Bu istatistikler ya da ölçümlerde %5 oranında Tayland'da olduğu söyleniyor. Burada bunları söylerken özellikle bugün çektiğim videoda bir geçmişteki bakanın, milletvekilliği yapmış birinin restoranını çektim. Onu mutlaka izlemenizi istiyorum. Çünkü çok önemli bir şey yapıyor orada. Dışarıdan gelenler de hasta olabilir, buradakiler de hasta olabilir. Hastalık tehlikeli, özellikle cinsel yolla geçen hastalıklar tehlikeli. Geçmişte bunun mücadelesini yapıp sonradan da bir restoran açmış ve restoranın adı Lahanalar ve Prezervatifler. Ve orada yine bu konuya dikkat çekiyor. Yani hasta olmasın insanlar. Ne gelen hasta olsun, hastalık getirsin, ne de burada beraber olduğu insanlardan hastalık almasınlar. Çünkü burada da oldukça yaygın hastalıklar var. Dikkat edilmesi gereken bir şey ve önce şunu söyleyeyim. Maliyetli bir tedavisi olduğu için bir anlık zevk için geleceğinizi karartmayın. Mutlaka kondom kullanın diyorum. Ben hayat kadınlarını görüyorum burada. Onları çekmek de istemiyorum. Onların pazarlıklarını falan da göstermek ya da böyle bir şey yapmak istemiyorum ama benim zaten videodaki amacım buydu. Yani bilinçlendirmek, bilgilendirmek, buraya gelenlere, burada yaşamak isteyenlere, kısa dönem yaşamak ya da seyahat etmek isteyenlere yol göstermek, yardımcı olmaktı. Ben şimdi biramı yudumlayacağım. Görüşmek üzere. Bir başka videoda buluşmak üzere. Esen kalın.